Nasreddin Hoca. on ikinci Bölüm. Ağactan Öteye.
Merhaba canlarım, nasılsınız? İyi gördüm hepinizi, iyi. Ben de iyiyim. Gördüğünüz üzere iyiyim. Yepyeni bir hikayeyle tekrar karşınızdayım. Hem nasıl iyi olmayayım? Bugün size eşyalarımızı kaybetmemek için tedbir almazsak başımıza ne gelir onu anlatacağım. Hadi hikayemizi seyredin bakalım. Hı? Ama benim başıma gelenlerden kendinize ders çıkarmayı unutmayın. Hadi bakalım kara kaçan, ezana az kaldı. Cemaate namazı kıldırayım da pazara öyle gidelim. Dur şu heybeyi senden alayım da başına bir hal gelmesin. Hı, şu heybe kapının kenarında dursa bir şey olmaz herhalde. Namaz çıkışında alırım. Selamun aleyküm kardeşlerim.
Ve aleykümselam.
Ve aleyküm selam. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayyâles selah, hayyâles selah, hayyâlel felah, hayyâlel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Allah Allah. Heybeyi buraya koymadım mı ben ya? E nerede bu heybe canım? Burada bir heybe gördün mü Süleyman?
Yok, görmedim hocam.
Ya Abdullah, burada bir heybe vardı, gördün mü?
İnan ki hiç dikkat etmedim hocam.
Salih evladım dur hele. Ben buraya heybemi bırakmıştım, gördün mü sen?
Görmedim hocam, ben camiye girerken de heybe yoktu orada.
E peki iyi madem. Kaybettik galiba heybeyi, iyi mi? Vay başıma gelenler vay. E kabahat bende. Oraya heybe bırakırsam olacağı bu işte. Turşucu, turşularım var turşucu. Lahana, domates, salatalık turşularım var turşucu.
Kolay gelsin hocam. Bana biraz turşu verebilir misin?
Sağ olasın Gülistan kızım, olur tabii, vereyim hemen.
İki akçe yeter mi hocam?
Yeter yeter, bereket versin. Afiyetle yiyin kızım.
Sağ olun hocam. Hayırlı işler.
Turşucu, turşu isteyen var mı? Turşu.
Hocam, hocam.
Dur evladım ya, nefes nefese kalmışsın. Hayırdır, ne oldu?
Hocam Hikmet'i gördünüz mü?
Hayır evladım, görmedim.
Tamam hocam, sağ olun.
Ne oluyor ya? Aa, bu gençler yok mu? Kanları kaynıyor, kanları. <laughs> Ben daha başımı çevirene kadar kuş gibi uçtum maşallah. <laughs> Karakaçan dur bakalım. Şu bizim Terzi Haydar'a uğramam gerekiyor. Sen buradan ayrılma, beni burada bekle, mi? Selamun aleyküm Haydar Efendi.
Oo, aleykümselam hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Haydar, hoş bulduk. Nasılsın bakalım?
Şükürler olsun hocam. İş güç uğraşıp duruyoruz.
Allah kolaylık versin.
Siz nasılsınız hocam? Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl?
Top gibiyim Haydar Efendi, çok şükür. <laughs>
Oo, maşallah hocam, maşallah. <laughs>
Şey, dur ya, heh, e, ben sana şu cübbemin aynısını yazlık kumaştan dikebilir misin diye sormak için uğradım Haydar Efendi.
Olur tabii, dikerim hocam.
Kaç paraya dikersin peki Haydar Efendi?
Sekiz akçeye olur hocam. Ketenden dikerim ben. Hiç terletmez. Püfür püfür giyersiniz.
Heh, tamamdır o zaman Haydar Efendi. O zaman ben yarın uğrarım, ölçülerimi alırsın.
Nasıl isterseniz hocam.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Sağ olun hocam. Size de kolay gelsin.
Kara kaçan, oho, ben geldim, gidelim hadi. Nerede bu eşek ya? Kara kaçan! Kara kaçan neredesin? Gel hadi gidiyoruz. Kara kaçan gel hadi eve dönüyoruz. Kara kaçan! Ya nereye gider bu hayvan şimdi? Beş dakika içinde nereye kayboldu böyle? Hüsamettin ya, bizim eşeği gördün mü?
Yok hocam, görmedim. Hayırdır?
Kayboldu da onu arıyorum. Hadi görüşürüz sonra. Heh, Mehmet, ya bizim kara kaçan kayboldu. Geldiğin tarafta gördün mü acaba?
Yok hocam, görmedim.
Tamam, sağ olasın. Hı. Kara kaçan neredesin? Oh, amanın. Oh, ay, kan ter içinde kaldım ya koşmaktan. Nereye kayboldu bu hayvan böyle kaşla göz arası? Nasıl bir günümdeyim bugün ya? Önce heybe, şimdi de kara kaçan. Ama işte kabahat bende. Boşa dememişler. Deveni sağlam kazığa bağla diye. Bir yere kaybolma sakın deyince anlayacak eşek sanki. Ah benim akılsız başım. Oy aman, oy, oy.
Ya Adem, benim canım çok sıkıldı.
Sorma Mahmut ya, ben de çok sıkıldım.
Buldum. Çelik çabuk oynayalım.
Ee, yeter ya. Her gün aynı oyunu oynuyoruz. Ondan da sıkıldım ben.
Aa, benim aklıma daha güzel bir fikir geldi. <laughs>
Neymiş o?
Nasreddin Hoca pazardan dönmek üzeredir. Buradan geçerken oyun oynamak istediğimizi söyleyelim. Sonra da ısrar edip ağaca çıkaralım.
Ee, sonra ne olacak?
Sonra da çarıklarını saklayacağız. <laughs>
Oo, güzel fikirmiş. Ben varım. <laughs>
Ben de varım. Çok eğlenceli olabilir. Yaşasın.
Yaşasın.
Nasıl yaptım ben ya böyle bir hatayı? Heybe neyse de kara kaçan olmadan ne yapacağım ben? Ay ay.
Hey, geliyor. Nasreddin Hoca geliyor.
Hocam, hocam merhaba.
Oo merhaba çocuklar.
Hocam bizimle oyun oynar mısınız?
Ee, şey...
Lütfen hocam.
Hocam ne olur kırmayın bizi.
Hadi
Hocam,
Hadi lütfen.
oynayın bizimle.
lütfen.
Lütfen hocam.
Pek pek. <laughs> Ne oynuyoruz bakalım?
Hocam biz şu ağaca kim çıkabilir diye kendi aramızda anlaşamadık bir türlü. Bizim gücümüz yetmez. Olsa olsa Nasreddin Hoca çıkar bu koca ağaca dedik.
Evet hocam. Görüyorsunuz ben ufacık tefecik bir şeyim. Bu ağaca ancak sizin gibi güçlü biri çıkabilir.
Evet hocam tabii. Ne olur hadi.
Evet hocam lütfen.
Tamam yahu tamam, durun bakalım. Şimdi çıkarım ben bu ağaca.
Çıkıyor işte.
Çıkıyor çıkıyor.
Ha?
Aa.
Hmm.
Aman hocam ne yapıyorsunuz? Çarıklarınızı neden aldınız?
Evet hocam, çarıkları ne yapacaksınız ağacın tepesinde?
<laughs> Bugün yeterince canım sıkıldı çocuklar. Ben çarıklarımı yanıma alayım da neme lazım. Hem belki ağaçtan öteye yol vardır.
Ha?
Ha?
Aa,
Aa.
<laughs> Ben geldim. Gördünüz değil mi canlarım? Düşüncesiz davranıp heybemi yanıma almak yerine dışarıda bıraktım ve heybem kayboldu. Aynı şekilde kara kaçanı da bir yere bağlamak yerine başıboş bıraktım. Ee, o da kim bilir neyin peşine takılıp gitti. Ama ben bu yaşadıklarımdan dersimi aldım. Ve ağaca çıkarken de çarıklarımı yanıma aldım. Kim bilir orada bıraksam belki onlar da kaybolacaktı. <laughs> Siz siz olun. Kaybolmasını istemediğiniz eşyalarınızı gözünüzün önünden ayırmayın, değil mi evlatlarım? Ha bu arada kara kaçanı buldum, merak etmeyin. Otlamak için bizim bahçeye gitmiş meğer. <laughs> Hadi bakalım, hoşça kalın.